Birinci basamak. Hakikat ve hikmet ister ki, zemin gibi semavatın da kendine münasip sekeneleri bulunsun. Lisan-ı şer'îde o ecnas-ı muhtelifeye melaike ve ruhaniyat tesmiye edilir. Evet, hakikat öyle iktiza eder. Zira zemin küçüklüğü ve hakaretiyle beraber zihayat ve zişuur mahluklardan doldurulması ve ara sıra boşaltılıp yeniden zişuurlarla şenlendirilmesi işaret eder, belki tasrih eder ki, şu muhteşem burçlar sahibi, müzeyyen kasırlar hükmünde olan semavat dahi, zişuur ve zevil idrak mahluklarla doludur. Onlar dahi ins ve cin gibi şu alem sarayının seyircileri ve şu kainat kitabının mütalaacıları ve şu saltanat-ı rububiyetin dellallarıdırlar. Çünkü kainatı haddü hesaba gelmeyen tezyinat ve mehasin ve nukuş ile süslendirip tezyin etmesi, bilbedahe mütefekkir istihsan edici ve mütehayyir takdir edicilerin enzarını ister. Evet, hüsün elbette bir aşık ister. Taam ise aç olana verilir. Halbuki ins ve cin şu nihayetsiz vazifeye, şu haşmetli nezarete ve şu vüs'atli ubudiyete karşı milyondan birisini ancak yapabilir. Demek bu nihayetsiz ve mütenevvi vazaife ve ibadata nihayetsiz melaike envaı ve ruhaniyat ecnası lazımdır. Bazı rivayatın işaretiyle ve intizam-ı alemin hikmetiyle denilebilir ki, bir kısım ecsam-ı seyyare, seyyarattan tut ta katarata kadar bir kısım melaikenin merakibidirler. Onlar bunlara izni ilahi ile binerler, alem-i şehadeti seyredip gezerler. Hem denilebilir ki bir kısım ecsam-ı hayvaniye, hadiste tuyurun, hudrun tesmiye edilen cennet kuşlarından tut, ta sineklere kadar bir cins ervahın tayyareleridirler. Onlar bunların içine emri hak ile girerler, alem-i cismaniyatı seyran edip, o cesetlerdeki hasselerin pencereleriyle cismani mucizat-ı fıtratı temaşa ederler. Elbette kesafetli topraktan ve küduretli sudan mütemadiyen letafetli hayatı ve nuraniyetli zevil idraki halk eden Halık'ın elbette ruha ve hayata münasip şu nur denizinden ve hatta zulmet bahrinden bir kısım zişur mahlukları vardır. Hem çok kesretli olarak vardır. Melaike ve ruhaniyatın vücutlarına dair nokta namında bir risalemde ve 29. sözde 2 kere 2 4 eder derecesinde bir kat'iyetle ispat edilmiştir. Eğer istersen ona müracaat et.